Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde kesim fiyatları dana üç yüz otuz lira, düve üç yüz on lira, inek iki yüz doksan lira olarak devam etmekte. Çorum hayvan pazarımız normalde e, bugün altı on beşte açıldı. Şu an için gördüğümüz kadarıyla hala dışarıda araçlar var. Pazarın giriş nizamiyesinden araçlar giriş yapıyorlar şu anda. Saat yedi oldu. Ee, şu an için hala dışarıda sırada bekleyen ve içeriye giriş yapan araçlar var. Gördüğümüz gibi nizamiyeden giriş yapıyorlar. Bölgemizde hava soğuk şu an için hissedilir olarak bir derece gözüküyor. Bakalım biz de pazardaki çekimlerimize sizlerden gelen destekler üzerine ara vermeden devam ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. TikTok'tan paylaşımlar yapıyoruz. TikTok'ta da ta takiplerinizi yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi yaparsanız memnun olurum. Paylaşımlara devam ediyoruz inşallah.
Şunun sonuna geç de kurban abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazarlık mı var burada?
Evet abi.
Neye pazarlık yapıyorlar?
Ha şu yine hoş değil.
Hasan abi seksen beşe vermem boşu sallama. Olmaz abi olmaz.
Olmaz dur.
Abi bu ile olmaz seksen beş olur sallama.
Sallasana.
Olmaz olmaz. Olmaz abi.
Şeyden. Ne seksen
Abi on seksen diyemem de bunu seksen beşe veremem ya boş salla sen bunu.
La biz adam kırmıyor hemşerim.
Abi o zaman doksan alak.
doksan alak o zaman biz.
Abi doksan alacağın abi tabii ne var ya bunun?
Bir daha satılacak.
Ya satılacak. Ya satılacak da bana böyle kufiyet etmiyor. Bak yüz yirmi beş aldı abi.
O ne? La ondan o bir mi ya?
Hangi ne abi? Rızası var, şey var.
Buzağısı var abi. Onu göster.
Kaç tane buzağı yanında?
E, buzağısı da var. Buzağısı da alıyor senden.
Olacak ya.
Evet, görmüş olduğumuz bu Holstein'ine seksen beş bin liradan aşağı vermiyorlar. seksen beşe vermediler daha doğrusu.
Ya doksandan bir lira kaldıramam.
doksan bin lira diyorlar. Vatandaş seksen beş verdi, almadılar.
Olmaz.
Hangisi dayı?
Boş değil.
Baba doksan liraya alırsan al onu.
Evet, doksan bin lira diyorlar bu Holstein'e. doksan bin lira diyorlar.
Allah doksan. Olmaz.
Kaç oldu, kaça bitti?
doksana bitti abi.
doksana bitti. Alan satan hayrını görsün. Bu Holstein değil mi?
Ne? Hasan abi olmaz.
Az önce kesildik ya burada. Çöz çöz. Sana vereyim de onu bağla ya.
Çöz çöz çöz. Hayırlı olsun kardeşim. İlk alışverişimizi yaptık. İnşallah pazar hayırlı olur.
Daha ettik bakalım.
Hayırlısı olsun. Olur inşallah. Sizler nasılsınız?
Sonra, sonra
Allah iyilik versin kardeşim.
Takip ediyor. Seviyor seni.
Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum kardeşim. Ben de elimden geldiği kadar çekimlere devam ediyorum inşallah.
Benim abi alıyor mu?
Al diyor. Al diyor. Evet. Görmüş olduğumuz Holstein'ine doksan bin liraya aldılar.
doksan bin lira oldu aynen.
Kaç kilo süt veriyor bu ya?
otuz litre sütü var abi.
otuz litre sütü var. Kaç yaşında?
Daha yaşı genç ya. Üçüncü buzağı kanlı işte bu.
İkinci buzağı karnında. Gebeliği de var öyle mi?
Üçüncü buzağı.
Şey, üçüncü buzağı. Kaç aylık gebe?
Üç aylık falan çekilişte.
Üç, üç aylık gebe dediler ve doksan bin liraya alındı. Alan satan hayrını görsün.
Aynen abi, sağ olasın.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Şu adam da bekliyor, şu adam da bekliyor.
Sattık mı kardeşim?
Aldık abi.
Kaç aldık? Hayırlı olsun.
altmış yedi abi.
altmış yediye maşallah. Evet, görmüş olduğumuz inek de altmış yedi bin liraya alınmış.
Küçüğe ne istiyorsun?
Küçüğü altmış yediye al dayıcığım, altmışa.
Aldık mı bunu kardeşim? Aldık mı?
Bunu sattık abi.
Kaça sattık?
altmışa bitti.
altmışa bitti maşallah. Kaç aylık bu?
altı aylık vardır.
altı aylık bir adet simental dişi buzağı. Dişi diyor altmışa.
Bu bitti pazar.
altmışa bitti diyor. Şu
Ali. Ama onu altmış liraya al. Lan yavrum. altmış eder. altmışa diyor tamam. kırk beşte mi var lan?
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Kolay gelsin. Danalara ne istiyoruz?
seksen beşer diyor da abi de seksen liraya yapıyor.
seksen oluyor mu? Bunu nereye bağlayalım?
Şu, şu malı satak da
Hayırlı işler olsun.
seksen. Ben yüz bir liraya almadım. Ben veremem.
Aşağı
Tamam da yapayım diyorlar. Vallahi Allah razı olsun.
yüz beşe alayım desin dayıcığım. yüz beşe alayım.
Siyaha ne dedik? Hı? Siyaha ne dedik?
Bu ikisini istedik abi.
İkisini istedik. Hı hı. Üst üste
seksen beşer istedik.
seksen beşer. Evet.
seksen iki lira. Verdin mi?
Evet, ikisine üst üste seksen beşer diyorlar. Kurbanlık oluyor mu bunlar? seksen bin lira da veriyorlar. Kurban oluyor mu peki bunlar? Siyah oluyor mu?
Kurban olmaz abi.
Olmaz. Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Dayıcığım biz bunları herhalde bahçede.
Eyvallah, sağ olasın.
Biz tam Erzurumundan geliyor. Dağın başından malları aldık. Anlatabiliyor muyum? Sen bir de kar vermezsen o işi yapamam. O işi
İkisine mi pazarlık oluyor?
o iş vermem.
yüz iki, iki, yüz aldım dedi, iki lira verek.
Ya iki lira ne ya?
Evet, ikisine pazarlık oluyor.
iki lira malın parası la. Lan o işte bir yanlışlık var.
İkisi de kurbanlık diyor.
Bak hele.
Aleyküm selam.
O işte bir yanlışlık var ya.
İyiyim hamdolsun. Siz nasılsınız?
Olmaz, yanlışlık yanlışlık. Vallahi yanlış.
Allah iyilik versin kardeşim.
Kaça bıraktın? Ben yüz on liraya veriyorum dedim.
Ben yüzde bırak.
Yok yok, yüz on yanlış, yüz beş. Yani bu iki tane diyor.
Ya biri
Abi biz yüzden bir hizmet bekliyoruz.
Hizmet bekliyorsun da dayı.
La yüz iki lira tamam.
Ver Alişan ya.
Lan bir yok ya, öyle olmaz.
Ya tutun bir şey kalmadı aranızda. Tutun böyle kolay ya.
La dayı yüz iki. Lan ne üçü ya, öyle olmaz. Ali bak hele. Ali. Ali. Oo.
Evet, görmüş olduğumuz iki tane düve kurbanlık mı bunlar? İkisi de kurbanlık, yüz üç bin liraya alındı. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Az bir dakika. Al. Yeniden aç da.
Evet, hareketlilik var.
Buyur abi.
Selamünaleyküm. Ne istiyoruz bu danalara kardeşim?
Bunlara altmış beşer istiyor abi.
altmış beşer istiyor. Olacağı ne bunların ya? Şunun olacağı ne?
altmış lira olacak.
Olacağı altmış lira. altmış beşer istiyor. Başka var mı? Yandakinin?
Yok onlar yok gibi abi. Üç tane.
O, onlar yok. Bu üç tane altmış beşer istiyor. altmışar olur diyoruz.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne yaptım ki ben bir şey demedim. Güzel kağıt verelim mi? Ben buna yüz kırk attım, ben buna verdim. Buna yüz otuz lira verdim. Gel ben saygısızlık yapmadım ki. Yok olsun oğlum. Bunu kaç attı? yüz on al dedi o zaman. Ben de dedim ki yüz alayım dedim. Caydın orada kapat. Tamam olmaz. Tamam olmaz. Yok olmaz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İnekler sizin mi abi? Değil mi?
Değil bizim de.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz düvelerimizin?
Düvelere ne diyor abi? elli beşer lira.
elli beşer lira.
elli şer de yapalım. elli şer vermiyor. Abi yapalım. Dayı mal benim değil de yapalım.
Evet, düvelere elli beşer diyorlar ikisine. yüz on lira diyorlar. Görmüş olduğumuz düvelere elli beşer bin lira diyorlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Şunu al da git.
Yaylım malı ya baksana.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Kaça vereceksin ya?
altmış dedim ya ben ya.
Ben abi altmış isteyen adam elli iste kırk sekiz alayım dedim. elli bin liraya alayım dedim. altmış Başka.
Hangisini?
Ha şunu.
Şunu alayım dedim.
Aynen. Dibine mi alayım?
elli beşe bak mı kalacak? elli beşe al onu. İnek dana bedavaya kalır sana gel. İneği ayrı kurbana satan.
Öyle değil ya bak hele.
Gel buraya gel. elli beş ver.
Evet, ikisine elli beş diyorlar. Bu inek bu buzayla berabermiş, elli beş bin lira diyorlar.
elli beş lira.
Ama yetmiş istiyordu ya, ben altmış dedim.
O zaman altmış alıp gideceğim. iki lira bırak ya. Cahit. Cahit iki lira bırak ya. Hele.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Düvelerimizin fiyatlarını alabilir miyiz? kırk beş lira diyoruz düvelere. İnek?
İneği bilmiyorum, inek benim değil.
İnek senin değil. İneğe ne dedik abi?
İnek tatile gitti.
İnek tatile gitti. İyi tatiller o zaman. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar.
Gel, gel, gel.
Ne, hangisini?
Pazarlık yapıyor, gel.
Hangisi?
Ömer abi sen de gel, sen sizi çeksin ha şöyle yan yana. Onu da benim değil, dur yaparım. Gel ha gel.
Dayı bu nereden çıktı?
Tamam, onda, onda sıkıntı yok, onu çekiyorum yani.
Hayırlı olsun ha. Kaça bitti? Kaça?
Yazık baba satsa vallahi sen de.
Kimin ya?
Vallahi baba satsa de.
Neye pazarlık yapıyorsunuz abi?
İnan. Bak vallahi deyince inan.
Kaç?
Baba vallahi sen de.
Olursa öyle, olmazsa olmaz. elli beş.
Kaça?
Sağ ol, git hadi.
Tamam ben aldım Hasan abla, tamam la.
Yok baba yok.
Kaç dedin abi?
elli beşe bıraktı baba.
La bu elliye alıyor, ben de elli ikiye yapıyorum. Yanlış yapıyorum.
Kaç istedi?
elli beşe bıraktım.
elli beşe bıraktı diyor ama. Ha altmış üç istedim diyor şimdi.
Diyor ki.
Ne nalın nalın Nal valla ne yapıyorsun şimdi?
Dur oğlum la. Dur dur dur. elli iki buçuk, elli iki buçuk.
Yok yok.
Dur. Vallahi, vallahi diyorum elli iki buçuk, vallahi almam diyorum.
Yok ya almaz.
Ya bu inatla bunu ben bir lira açıyorum, elli dört lira.
Ben de
Ha elli dört yap, elli dört yap.
elli dört lira.
Dayı, dayı ben almıyorum. Da ben aracı vallahi bağlıyorum.
Kardeş bizi ben almıyor söyler.
Üç lira da tamam amına koyayım üç lira.
Yok yok vermiyorum ben.
Hayır tamam.
Şu iğne pazarlığı yaptık değil mi abi? Evet, görmüş olduğumuz bu iğne normalde elli beş bin liraya bıraktılar. Alıcı da elli üç bin lira verdi.
seksen sekiz seksen yedi verilir o.
Hasan abi tosun sizin mi?
Bizim abi.
Tosuna ne istiyor abi?
yüz kırk beş.
yüz kırk beş maşallah diyoruz, evet. Görmüş olduğumuz tosuna yüz kırk beş diyorlar ama sanırım yedi yüz yedi yüz elli kilo gelir. yüz kırk beş bin lira istiyorlar. yüz kırk beş bin lira istiyorlar.
Yok yok vallahi da.
Yok yok.
Bundan demezsin ben sen.
Vallahi ya.
İncisin, dost nasıl incisin misin?
Dur oğlum Allah. La Allah sana elli üç lira da. Al amına. Tamam elli üçe bitirdim dayı.
Hangisini, şunu?
Şunu.
İyi pazarlık yaptınız.
Ondan sonra iki aylık gebe.
iki aylık gebe.
Başka da var. Bir de boynuzları iyi değil.
iki aylık gebe. Biraz kaçıncıya gebe?
Bu da altıncı buzağısı.
elli üçe bitti. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun. İyi pazarlık yaptınız. Hayırlı işler, kolay gelsin abi.
Yok yok ben alamam.
Vermem diyor.
Yok yok.
Pardon, pardon. Ne istiyor düveler, aldık mı abi? Ne istiyor tane kardeşim? kırk iki istiyoruz. Kaç aylık bu? sekiz dokuz aylık kırk iki istiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyor buna? altmış istiyoruz dediler, evet. Abiler danalara ne istiyoruz? Hayırlı işler.
Bunlara yetmiş üçer diyor abi.
yetmiş üçer diyoruz. Üst üste yetmiş üçer. Hayırlı işler, kolay gelsin. Good morning, good morning. yetmiş üç bin lira diyorlar. Evet, görmüş olduğumuz simental erkek danalara. Bunlar altı yedi aylık falan herhalde. Evet, altı yedi aylık yetmiş üçer bin lira istiyorlar. Bu tarafta sizin mi abi? Bunların fiyatları nasıl?
Bunlara da altmış beşer diyoruz abi.
altmış beşer diyoruz. Şu o sizin değil.
O bizim değil.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ahmet abi hayırlı işler. Cümlemizden Allah razı olsun. Ne istiyor danalar abi?
Danalara, büyüklere doksanlar diyor.
Büyüklere doksana. Hangi uçağa yetmiş diyorsun? Kaç aylık bu?
Bilmiyorum ya, biz alıp sattığımız için.
Buna yetmiş diyorlar, evet. Mantofun simental melezi. Buna da doksan lira diyorlar. Çorum hayvan pazarındayız. Düve senin mi?
Yok, benim değil.
Şuna doksan diyorum. Tamam, teşekkür ederim. Buzağıya ne diyorsun kardeşim sen?
yirmi iki.
yirmi iki diyorsun. Buna kırk iki diyordun. Olacağı ne bunun?
Olacağı otuz sekiz olur.
otuz beş demen mi? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. otuz beş dersen bir şeyler yapalım. Başkası için konuşuyorum.
Olacağı kırk, şey olacağı otuz sekiz olur.
otuz sekiz olur. Ufak ya şimdi. Melez hayvan baktığın zaman. otuz beş dersen? Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, buna da doksan bin lira istiyorlar. Görmüş olduğumuz simental. Başka malınız var mı? Orada ne var bakalım.
Lan dayı sen benim niye düvemi baştan alıyorsun ya? Niye sen benim düvemi baştan alıyorsun?
Ben satılmıştır diye.
Buna ne diyorsun kardeşim?
Buna yetmiş.
Kaç aylık bu ya?
Yine on üç on dört aylık var.
Nerelisin sen?
He?
Nerelisin?
Bafra.
Bafralı. Olacak ne buna?
Olacağı altmış sekiz olur.
yetmiş diyorsun, altmış sekiz olur mu ya? on üç aylık falan diyorsun. Evet, görmüş olduğumuz seneye kurbanlık erkek dana. Buna olacağı ne?
Olacağı altmış yedi olur.
altmış yedi olur. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Evet arkadaşlarımız. Bir arkadaşımıza sipariş var. Arkadaşımıza mal alacağız. Eğer ki tabii ki uygun mal bulabilirsek. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazarlık mı var? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Pazarlık mı var?
Soruyor, sağ ol, sağ ol. Soruyor ha.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler olsun. Ne istiyorlar?
altmış beş mi dedi, ne dedi o da?
Al tamam.
Delikanlı inekler sizin mi?
Yok abi. Bunlar
Bu mu sizin? Bu buzağısıyla beraber mi?
Evet abi.
Ne istiyoruz buna?
yetmiş beş lira istiyor amca.
Buzağısıyla beraber.
Buzağısıyla beraber yüz otuz lira abi bu. Buzağısıyla beraber.
Buzağısıyla beraber yüz otuz lira.
Evet.
He. Başka şu taraf?
Şunlar benim.
Bunlar ne kadar?
Onlar yetmiş beşer lira.
yetmiş beşer lira diyoruz. Düveler senin mi? Düve. Düve ne kadar? Bunlar da senin.
yüz otuz beş de sana yüz yirmi beş.
Danalar kimin acaba ya? Şu danalar kimin acaba arkadaşlar? Danalar kimin acaba?
altmış beş lira hoca.
Ben şu adam bile dağlarda gelip veremiyorum.
He biliyorum biliyorum. Ne yapalım hoca?
Vermiyorum abi.
altmış beşe hayırlı olsun ya.
Siz mal mı? İki iki.
Tamam da hayırlı olsun la. İki tane tam sen de sen satma ya.
Osman ne yaptın? Var mı bir şey aldın?
Yok abi ha, soruyor.
Pazarlığınız?
Pazarlık yok, soruyor sadece.
Pazarlığınız yok. Tamam. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. Eyvallah cümlemizden.
Nereye koyalım? Tamam ya. Ya bak başka.
Pazarlığınızı çekelim ustam ya.
Olmuyor ki, neyini çekeceğim?
Olmuyor. Buna mı pazarlık var normalde? Ne istedin abi? Sen ne istedin?
Ben ona yetmiş beş dedim.
Arkadaşlar ne verdi?
altmış beş iste diyor.
Ha yetmiş beşe altmış beş iste diyor.
Evet.
altmış beşe alayım da o zaman sen de.
Ne altmış beş lira ya?
Alayım da iste deme şimdi. Pazarlık çekmek istiyoruz ama.
Abi çek.
Sizin mi abi bunlar?
Bizim değil.
Kaç aylıymış bu hocam?
Bu bir yaşında ya.
Bir yaşında.
Bir yaşında.
Çek çek.
Çek abi çek. Bizi de çek abi, bizi de.
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Hayırlı pazarlar abi.
Allah razı olsun. Sizlere de hayırlı pazarlar. Var mı malımız burada?
Var evet.
Nerede?
İçeride, bizim uzakta.
İçeride. Nereden geldik?
Yozgat.
Yozgat'tan. İşler nasıl?
İyi ya.
İyi. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun.
Güle güle, sağ ol.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Çok aşağıdan geldim. Vallahi çok aşağıdan geldim. Onu siz de demek ki
Evet. Buna normalde
Çek baba çek.
Bu görmüş olduğumuz danaya bir yaşında yetmiş beş istiyorlar.
Çit söyledim ama. O danayı da şuraya bağlayacağım.
Abi şu danalar da senin mi? Şunlar.
Yok abi, bunlar benim.
Onlar senin değil. Bu tarafta dana var mı?
Tamam.
Yüz mü diyordu? altmış yedi. Ben kaç alayım abi?
Abi şu adamı bir çek ya.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazarlığınızı çekeyim. Kimindi bu danalar ya? Ne yaptınız? Pazarlığınızı çekelim inşallah ya.
Bir tane aldık kurbanlık. Bir tane kurbanlık aldık yerden.
Nereden?
Az ileriden.
Kaç aldınız?
elli altı lira.
Erkek mi dişi mi?
Erkek.
İyi maşallah ama kurban oluyor diyoruz.
He oluyor. Şu anda bozduk abi.
elli altıya aldınız.
Evet.
İyi maşallah.
Tabii, Mahmut Çalışkan. Kırşehir, Akçakent, Kilimli köyünde. Tanıtsana kendini.
Mahmut abi hayırlı işler. Hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
İşiniz gücünüz rast gelsin. Hayırlı olsun. Evet, pazarlık yok dediler. Danaların fiyatlarını alamadık işin aslı.
Açık diyemem öyle, yukarı çıkalım.
Evet değerli takipçilerimiz. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazarlık mı var? Kolay gelsin. Şunu. Evet abi, pazarlığınızı çekelim.
Abi ona seksen istiyoruz, arkadaş da yetmiş istedi. Aramız çok.
Aranız çok mu?
Aramız biraz çok.
Aranız çoksa ben bir şey diyeyim mi?
De abi.
Bu yetmişi alayım desin.
Evet.
Sen de
Çıkamıyoruz öyle, zarar ediyor.
Zarar etmeyin.
Ya şimdi bunun buzağısını alsan zaten altmış yetmiş lira.
Şimdi burada mal, müşteri, mal müşteriye satılır.
Bu bir yaşlı dana.
Şimdi bu da bir ekmek yiyecek.
Ya tabii orası öyle. Tamam da dayı biz de gezmiyoruz.
Ben yani herkesin pazarlığına karışmam.
Sağ ol, Allah razı olsun, öyle zarar ediyor, zarar.
Hayırlar.
Herkes zarar.
Uzatma hayırlar.
Allah kardeşim zarar olmasa ben niye zarar edeyim?
Kaç aylık bu? Bir yaşında.
Abi bir yaşını geçmiş. Bir yaşından fazla.
Bir yaş, bir yaşını geçmiş.
sekizinci ayda bir yaşına vardı.
Sekizinci ayda.
Evet, yayılmış. Gezmiş dana.
Ne dedin?
Beşine seksener diyor. Bir şu kurban olmuyor bak. Şu ol seksener.
Beşine ne diyor?
Şu kurban olmuyor. İstersen onu da kat, o da seksener değiştirmiyor.
Yani pazarlığınız mı var?
Yok
Yok yok pazarlık yok.
He. Tamam.
Yok kolu kanı
Oğlum da oğlum mal daha iyi ya. Ben kurbanlık ben ahırıma koyacağım, bir mal alacağım yani.
Dayıcım. Al dayı. Bunu niye, bunu niye katmıyorsun?
Şu kapak atar mı?
Dayı bak bu malın dördüne kurban. Bir şu atmıyor.
Ya şimdi atar mı sen değil.
Ya ben adamın kapısını aldım, adam kurban oluyor dedi bana. Şu dördünü şu baştaki ala olmuyor.
Bu seksen yani ben alacağım, ben bir mal alacağım, alıp gideceğim.
Dayı ben de, ben de, ben de satıcıyım dayı, gezmeye gelmedim malı. Daha sifte bu pazara geliyor bu dana.
E,
Kaç alacaksın dayı, fiyat ver.
yetmiş olsa.
Bereket versin dayı, olmaz.
Dördünü mü alıyor abi?
Birini alıyor.
Birini alıyor. Pazarlığınızı çekelim ya gelene.
Tek dayı, sıkıntı yok. Aramız çok, on beş lira var aramızda.
Ne on beş ya?
seksen beş dedik. Babam seksen beş demedi mi?
Sen çok diyorsun baba, seksen de.
seksen de de.
De seksen de.
seksen sen de bir şey diyeceğim ben.
Yok.
La dayı seksen üç lira sana ha.
seksen diyemem. Yok. Yalan.
Fiyat ver.
Ya malın bir değeri var yani.
Var dayıcım da ya ya.
yetmiş beşe hayırlı olsun de.
Bereket versin dayı bak ben daha şimdi şunları bunu ayırdım mı sonunda mı?
Hacı abi birini alak dedik ya.
Ya daha sen sabahtan geldin sen bu adam bu adam.
seksener diyor üst üste benden puan alayım dedik.
Ya kaça bıraktın ben seksen
Ya ben seksen beş dedin ya sen seksen üçe götür madem dedim.
seksene bırak. Çok.
Çok güzel dayı.
Karadayı. Sen bu danayı seksen alalım be.
Sana iyi daha büyük.
Yok hacı
Ya
Sana daha büyük.
abi. Alamak emmi lan.
alalım abi ya.
Ben, ben bir fiyat verdim.
Ya bu mal kilosu da arkasına baksın.
Yok.
La dayı kurban hava daha bu malın içinde.
Kaç kilo Ula yüz yirmi yüz otuz kiloluk tane he.
Ya bu mal kurban oluyor ama.
Ya kurban oluyor da dayı.
yüz elliden ne fazladır.
Ya yüz elli olsun yani altmış beş lira para eder
Fazla bu dayı.
Karadayı bırak sen şimdi sen.
kestirsen ya.
Ya bıçağı işini yapma bıçağı sen.
Çek gel.
Bıçağı boş ver bıçağı. Bıçaktan zarar yok.
Sen bu tamam bırak.
Sen kaç lira verdin bana?
yetmiş lira ver.
Nasıl?
yüz beş
yetmiş.
yetmiş beş diyordun.
yetmiş beş lira.
Değil dayı kafasını bak.
He?
Dayıma bakma bu.
yetmiş beş yapalım, yetmiş beş.
Arkadaşlar yetmiş beş yapar.
He.
Hacı abi yeğenim ne oluyor?
Onu kaça satacak canım?
Dayı senin isim ne dayıcım?
Hasan benim ismim.
Hasan emmi bak. Sabahına madem ona müşteri oldun malın içinde en iyi dana o. Madem seksen liraya alıyorsun gidebiliyor musun sen?
Yok.
Gidemezsin canın sağ olsun arkadaş.
Hasan ağa, al o danayı.
Yok hacı abi.
Daha ilk defa bu pazara geliyor. Sağlıklı mal.
Ya sağlıklı da para da iyi hacı abi. Koca koca tosunlar.
Sağ olasınız, size de hayırlı işler.
Ben bunu ne öğreneceğim sekiz lira.
Çekiyorum, sizi de çekiyorum. Biraz da malından çekeyim sizi.
Ya millet bir şey söylüyor yeğenim. Hayırlı olsun hacı abi.
Dayı öyle zarar ederim. Şu malları
Şuraya iki lira koy bakayım.
Ben
şu malı kaç
La yetmiş
neye? yetmiş beşe mi?
satacağım ben daha?
beşin üstüne, yetmiş beşin üstüne.
Yok hacı abi.
Gel Hasan ağa.
Hayırlı olsun dersen alan.
Madem seksen dedin.
La, la satılacak mal.
Vallahi mal satılmıyor hacı abi. Ula koca koca tosunlar yüz lira abi.
La haftaya yine alamam bak.
Ben bunu ne öreceğim?
İthanı kestiler,
Yok.
yetmiş beş lira tosun bile değil de adam bir
ithanı kestiler, vallahi satılacak.
Yok.
defa demiş. Vallahi yetmiş beş lira tosun.
Ben topuklamadım malımı.
Ya seksen de dedim madem seksen liraya al git.
Yani ben bir mal alacağım. Yok.
Ya iki lira koy.
Sana tüccar var ya yetmiş de vermez.
Haydi bak yetmiş beş dedik daha da değil ama yetmiş
Ya abi
Ya iki lira koy Hasan abi.
beş liraya alayım demiş. Hayırlı olsun.
Yok hacı abi.
O zaman
Kazancı yok la.
Ben, ben ayırmayayım.
o zaman tamam.
La yapma, kazancı yok la.
Ulan be, vardır ya. Niye yok?
La yok Hasan ağa, laf dinle. La inan ki kazancı yok.
Ben ayırmayayım dayı.
Evet, bu danaya görmüş olduğumuz danaya yet.
Satam.
Vallahi sen de bak yetmiş beşin üstünde bu dana
Ya pazar pazarlığınızı çekmiş olalım.
La bu dana seksen lira. Ama sen bir sürü iki lira bir şey ya.
Yok.
Pazarlığınızı çekmiş olalım.
Hasan ağa.
Sabah sabah mal
Yok.
Hadi sen konuş ya, benim dilim kurudu ya.
müşteriye satılır kardeş.
Malın içinde en iyisini ayırıyor.
Millet yetmiş beşe yapak diyor.
Şunda da var daha. Onları kaçına satacağım ben?
yetmiş sekiz lirayla alın verin diyor.
yetmiş yedi dedi.
Ha yetmiş yedi amına koyayım, benim malımı kırman ya sen sen laf dinle.
yetmiş yedi lirayla. Aşağı yapacak. Yok yok hacı abi yok.
Ne dinle?
Lan iyi be dayı.
La başta yapma. Hadi sen beni kırma.
Hacı abi ağzından çıktı.
yetmiş.
Millet bir şey dedi.
Sıkıntı yok dayı.
yetmiş beşe hayırlı olsun mu?
Ya Hasan ağa.
Bir malın alayım param da sana nasip olsun.
Yapma. Kazancı yok la hadi.
Abi bize kaç
Evet, pazarlığı olmadı.
Ya hacı abi. Hayırlı olsun.
Yapacak bir şey yok. Bu bölümümüzü bu,
Oluyor oluyor. Abi lan bir mal sat sabah sabah lan.
Hasan dayı öyle zarar eder. Ayırmayalım ya.
Ya hadi söyle şunu.
Şu anadana da mı daha?
yetmiş beş lira koyuyor. Ulan seni kırmıyorum. yetmiş altı lira.
La oğlum ne? La şu.
Parasını atlarken.
Yaptın mı Şaban dayı?
bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz.
Olmaz mı yiyelim?
Ya Hasan abi.
La güle güle sat.
Ya verdin versene şuraya iki lira versen sana.
yetmiş, yetmiş altı bin lira.
Yok hacı abi yok.
La ekmeği yok mu?
Yok la bu alırım ondan iyi ya.
La şunu kaça satacağım?
Yok abi
Ya iki lira
yetmiş altı bin lira
ben
ver.
verdiler, vermedi vatandaş. Kurbanlık oluyor diyorlar.
Şaban dayı bir şey değil ya.
Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olun da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum.
Vallahi kaç sene tıraş
Yok ben hacı abi.
Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.
yetmiş altı lira hayırlı olsun.
Hoşça kalın.
La yüz kilometre yoldan bin lira para alacak. Alma bırak hadi ya.
La hacı abi ben seni
Beni kırma.
Evet, dana kaldı.
kırmıyorum da bak.